Erol, ne haber?
Sağ olun komiserim, sağlığınıza duacıyız.
Eyvallah. Ya bir ara benim odaya uğrasana. Seninle bir şey görüşeceğim.
Emredersiniz komiserim.
Özel ha.
Komiserim hoş geldin.
Günaydın Esra. Çok şık olmuşsun bugün.
<laughs> Teşekkürler.
Ne var ne yok?
Bugün hareketli.
Öyle mi? Hadi söyle de çaylasınlar bizi madem.
Ceyhun komiserin odasına iki çay söylesene.
Evet, dinlemedeyiz.
Kavacık'ta bir depoyu soymuşlar. Güvenlik kameralarından eşkallerini belirledik. Ekipler peşinde.
Evet.
Küçük suda eve giren hırsızı yakaladık.
Kimmiş?
Damat.
Şaka.
İfadesini aldım. Kaynanamla karım bir oldular. Düğünde takılan altınları vermiyorlardı. Çaldıysam kendi altınımı çaldım diyor.
<laughs> İdolümdür.
Esteban dosyasıyla ilgili güvenlik görevlisini çağırdık sorgu için. İçeride bekliyor.
Tamam güzel. Ben sorguya gidiyorum. Ressam da gelsin söyle, tamam mı?
Tamam.
Bari bu akşam erken çıkalım.
Aa, evet ya. Geçen gece geç oldu, yemedik. Akşam sizin şu komşuların Çin restoranında mı yesek yemek?
Ya yiyemeyiz çünkü bu akşam annemle biz onlara gideceğiz yemeğe.
İyi işte ben de geleyim.
Kızım lokantaya değil eve gideceğiz. Hani yanlışlıkla baskın yaptığımız yer var ya, hatalı ihbar yüzünden.
Anladım. Deryalara yani.
E deryalara yani.
Önce o gece nöbetçi olduğunu sakladın. Neden korkuyorsun lan sen?
Mehmetciğim, şimdi biz bir haftadır seni buraya çağırıyoruz. Değil mi? Peki Mehmet, bir haftadır neden gelinmiyor Mehmet ha? Neden? Bak, ben konuşurken benim yüzüme bak ama, tamam mı? Ne olur. Ben çok çok sinirli bir adamımdır ben, tamam mı? Tamam.
Tamam komiserim.
Tamam, aferin. Şimdi bizim arkadaşlara o gece kulübeden yarım saat ayrıldım demişsin. Ne yaptık o yarım saatte Mehmetciğim?
Kapı, kapı.
Kapı kapı aç kapı.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Ya abi be.
Esteban'ın arkadaşlarından birisi arabamdan ses çıkıyor, bir bakar mısın dedi. Ben bakamam, görevdeyim dedim. Rica edeceğim kardeş dedi. Ben de kırmadım.
Adam seni yarım saat gezdirdi. O sırada tabii kameraların da icabına baktılar. Sen de bunu mal gibi yedin değil mi?
Nereden bileyim komiserim hırsız olduklarını?
Ben komiser değilim, komiser olan o. Rütbeden de anladığın yok. Ne biçim güvenlik görevlisisin anlamadım ki.
Esra bitti mi?
Pardon.
Şimdi Mehmetciğim, seni o gün arabasını alan adamın robot resmini çizdireceksin. Tamam? O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi o güzel kafamızı topluyoruz, tamam mı? Konsantre oluyoruz, tamam?
Komiserim böldüm, kusura bakmayın. Ressamın işi çıkmış. Ancak yarın gelebilirim diyor.
O zaman Mehmet Bey'e bir akşam tam pansiyon. Yarın halledeceğime bakarız.
Hadi kalk.
Sence nasıl oldu? Becerebildik mi dersin?
Bence acayip güzel bir şey oldu bak. Yalnız şunu da söyleyeceğim, sen de bayağı maharetli çıktın ha.
Annemi kaybettikten sonra evde yemekleri ben yapardım mecbur. Ama dolma yapmayı bir türlü beceremezdim ha. Şimdi ne kadar pişecek bilmiyorum yani.
Göz kararı pişecek o. Nereden biliyorum? Ben de rahmetli anneannemle biz çıt dolma sarardık. Aa böyle üstten bakardı bana, derdi kız deli maççılığı, kız onun altını kısardım, küt tutardı. İnşallah bana da geçmiştir.
Yaren, hepiniz babamı kurtarmak için hayatınızı tehlikeye atıyorsunuz ya. Benim içim hiç rahat değil.
Kızım sen çıksana bu kafadan ya. Geç bunları, aş bunları. Biz seni sevdik yani. Sonuç olarak bak geldin 2 haftadır bizden biri gibi takılıyorsun.
Biliyorum. Ben de sizi seviyorum. Ya Ferdi'ye şu sinema olayında yalan söylediğim için kendimi çok kötü hissediyorum.
Vallahi ben bunu şu an söylemezsem benim göbeğim çatlar. Kızım senin de ağzından Ferdi'nin dışında hiçbir şey çıkmıyor ya.
Ya ne alakası var Yaren ya? Of. Şey için yani yalan söyledim diye, bana kızgın diye şey diyorum ben.
Ne yapsın kızım bu çocuktaki de yürek yani. Okyanus değil. Dağlara, taşlara, kumlara mı vursun?
Ay başladı yine damar saati.
Şehriban.
Şehriban.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?